Nasıl görünüyor?
Çok güzel.
He?
Çok güzel.
Selamünaleyküm değerli izleyenler. Ben Selami Erzurum. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Uzaya gidiyoruz. Mars'a. Şöyle bir gösterelim. Şu şekil. Nasıl böyle?
On numarasın abi.
Şöyle beni boydan göstersene bana. Şu şekil giyindik. Şimdi eldivenlerimizi de takalım. Şimdi oldu mu?
Çok güzel.
Evet. Şunu bir indirelim, azıcık konuşalım, ondan sonra devam edelim. Evet değerli izleyenler. Bugün yirmi Aralık iki bin yirmi üç Çarşamba günü. Hava çok güzel. Sabahları don ayaz oluyor. Şu an ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi uzaya gidecekmiş gibi giyindik ama uzaya gitmiyoruz bildiğiniz gibi. Fındık bahçemizde bordo bulamacı uygulaması yapacağız. Ee, bu bahçemizde budama işlemi yapamadık. Bu bahçemizi seneye bıraktık. Çünkü zamanımız olmadı, yetişemedik. Yine de e, bu bahçemizde de bordo bulamacı uygulamasına devam ediyoruz. Ee, aslında bu sene bordo bulamacı atmayı düşünmüyordum. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Şimdi bordo bulamacını kimisi e, çok uygun bulmuyor. Kimisi bordo bulamacı uygulamasına devam ediyor. Kimisi gülleci bulamacı uyguluyor. Kimisi sanitasyon uyguluyor. Şimdi Mehmet Ali Yalçın abimizin Çiftçi Günlükleri kanalında bir sanitasyon uygulaması vardı. Aslında bu sene onu yapmak istiyordum. Ancak bizim budama işi geciktiği için ve devamında da havalar müsaade etmediği için aralığın yirmisine geldik. Bir zaman bulamadık yani. O yüzden mecburen çok hızlı bir şekilde e, yine bu sene bordo bulamacı uygulamasına devam ediyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte o tavsiyelere uyacağız. Biraz daha erken davranacağız inşallah. Şimdi traktörümüzü getirdik. Bordo bulamacımızı traktörümüzle karıştırdık. Ee, şimdi ben e, lafı fazla uzatmayacağım. Özellikle de şundan bahset, bahsetmek istiyorum. Ee, bu iş için özel profesyonel maske aldım. Bunun da hemen modelini söyleyebilirim. Drager marka. Şöyle bir gösterelim yakından. Bu maskeyi önceki yıl almıştım. Çok memnunum Drager maskesinden. Ee, kesinlikle bu işi yapacaklar bu maskeleri kullansın. Çünkü fındıkta en az üç defa ilaç, yapraktan gübreleme uygulaması yapıyoruz. Her birinde de sonuçta bizim için de zararlı olan maddeler var. Kesinlikle özellikle o böcek ilaçlarında olsun, bu bordo bulamacında olsun yoğun zehir var. O yüzden bunları mutlaka uymaya gayret edelim. Biz de bazen zaman zaman uyamadığımız oluyor ama artık bu maskemizi aldık. Ee, bunu kullanacağız. Şu şekilde takayım. Sonra e, devamında ben çalıştırdığımda Mehmet de biraz atarken çeker beni. Devamında videoyu bitiririz.
Bir de şunu söyleyeyim. Bu Drager marke, e, maskeden çok memnunuz. Bunun filtreleri değişiyor. Ancak en az iki üç yıl gideceğini söyledi bunu satan kişi bana. Bu maskeleri kullandıktan sonra filtreleri söküyoruz. Hemen e, aynı gün bunu güzel gene, ben buzdolabı poşeti kullanıyorum. Vakumlu poşet bulabilirseniz daha iyi olur. Buzdolabı poşetine güzel gene hava almayacak şekilde sarıyorum. Çünkü bunlar havayla temas ettiğinde bile bunların e, ömrü bitiyor. Onu söyleyeyim. De, e, sonra şu Alman malı uvex marka, şöyle bir göstereyim. Uvex marka gözlük kesinlikle buhar, buğu, ne kadar sıcakta da olsa tırpan yaparken de kullandım. Hiçbir şekilde buhar, buğu yapmıyor. Bu gözlükten de çok memnunum. Şöyle bir gösterelim iyice, almak isteyenlere kesinlikle tavsiye ederim. Bunlar e, daha çok kimyasalla uğraşan insanlar için üretilmiş ürünler. O yüzden biz de bunu şu an kimyasal kullanacağımız için kullanıyoruz. Fazla uzatmadan lafı, bunlarla ilgili ayrı bir video çekerim inşallah ileride. Şimdilik size bir gösterelim. Bu şekil. Kafamızı da kapatalım iyice. Gözlüğümüzü de takıyoruz. Şu an bakın gayet iyi oldu. Şimdi traktör çalıştırıyorum. Tamam. En alttan sağdan başlayalım. Bir saniye var. Ben şunu hemen şey ayarlayıp geleyim bakın.
Evet, ilaç gelmesin sana. Bir şekil. Buradan devam ediyorum. Şöyle gel. İki sıra iki sıra yapacağım.
Tamam.
Tek tek yıkıyorum Mehmet.
Evet abi.
Şöyle tek tek dallarımızı. Benim sesim çıkmıyor olabilir, sen söyleyebilirsin. Bir araya giriyorum. Hem sağ hem sol ikisini birlikte yıkıyorum. Buradan devam ediyorum Mehmet. Bak, bu araya girdik.
Evet.
Şimdi buradan devam ediyorum.
Oluyor mu?
Oluyor, çok güzel abi.
Bu şekilde devam edeceğiz. Şöyle komple yıkanıyor bak.
Dallarını güzel yıkanıyor ya.
Bu şekilde devam ediyoruz. Evet. Böyle gel. Şuna atmamıştım. Şuna bakayım.
Evet, kağıdımızı alalım. Evet. Bunu da yapalım. Bunları da yapalım. Sıra şaşmasın.
Evet, burada bir durduralım. Bir durduralım. Evet. Kıymetli izleyenler, gördüğünüz gibi bu şekil. Bugün Mehmet kardeşimizle birlikte bordo bulamacı uygulaması yapacağız. Dün de biraz attık. Onun videosunu çekememiştim. Size görüntü alamamıştım. Dün yalnızdım. Bugün sağ olsun Mehmet geldi yanıma. Böyle yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Şimdi bordo bulamacı, dediğim gibi bunu çeşitli uygulamalar yapanlar var. Burada sadece sizden istedim, yorumlara belirtirseniz bunun faydası nedir, zararı nedir? Gülleci bulamacının faydası nedir, zararı nedir? Sanitasyonun faydası nedir, zararı nedir? Ya da hangisi daha mantıklıysa ben de sizin aracınızı öğrenmek istiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Söyleyeceklerim bunlar. Ha, şunu da söyleyeyim. Biz bu bordo bulamacı uygulamasını her yıl düzenli bir şekilde yaptığımız için dallarımız kaç yıllık dal olmasına rağmen genç kalıyor. O yüzden sürekli dal yetiştirmiyoruz, filiz bırakmıyoruz. Dallarımızı korumaya çalışıyoruz. Uzun süre bunlardan fındık almaya çalışıyoruz. Geçen seneki, geçtiğimiz sezonki Mart ayındaki donlardan bizim bahçelerimiz etkilenmedi. Onu da özellikle belirteyim. Sadece bu bahçede belki üst kısmında birazcık etkilenmiş gibi bir durum oldu. Onun haricinde biz hemen hemen geçen sene herkesin dondan ayazdan etkilendiği dönemde çok şükür etkilenmedik. Bordo bulamacının faydası olduğunu e, tahmin ediyorum. E, yine bölge bölgede oldu gerçi. Hemen hemen bu bölgedeki hemen hemen herkes de artık bordo bulamacı uygulaması yapıyor. Bundan on yıl önce pek yapan yoktu ama şu an çok şükür herkes bu uygulamaları yap, yapmaya gayret ediyor. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Ee, kanalımıza abone olup destek verirseniz memnun oluruz. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.